Merhabalar. Bugün sizlerle küçük kavramını çalışacağız. Evet. Küçük. Küçük. Küçük olan nesnemizi gösterelim. Küçük. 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 Küçük olan nesnemizi gösterelim. Küçük olan nesnemiz bu. Küçük. Küçük. Küçük olan nesnemizi gösterelim. Küçük olan nesnemiz hangisi? Küçük olan nesnemiz bu. Küçük. Küçük. Küçük olan nesnemizi gösterelim. Küçük olan nesne hangisi? Küçük. Küçük. Küçük olan nesnemizi gösterelim. Küçük olan nesnemiz hangisi? Küçük olan nesnemiz bu. Küçük. Küçük. Küçük olan nesnemizi gösterelim. Küçük olan nesnemiz hangisi? Küçük olan nesnemiz bu. Küçük. Küçük. Küçük olan nesnemizi gösterelim. Küçük olan nesnemiz hangisi? Küçük olan nesnemiz bu. Küçük. Küçük. Küçük olan nesnemizi gösterelim. Küçük olan nesnemiz hangisi? Küçük olan nesnemiz bu. Küçük. Küçük. Küçük olan nesnemizi gösterelim. Küçük olan nesnemiz hangisi? Küçük olan nesnemiz bu. Küçük. Küçük. Küçük olan nesnemizi gösterelim. Küçük olan nesnemiz hangisi? Küçük. Küçük. Evet saygıdeğer öğrencilerimiz, sizler de evinizde herhangi bir materyal kullanarak küçük kavramını öğrenebilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.